Изключително бързо и успешно се вписва в целия този културен кипеж. Затова, защото а, ние можем да го видим като зрител в Народния театър или в а, операта. Ние можем да го видим а, на маскен бал, маскиран в а, костюм на еничарин. А, въобще а, той е сред а, политическия, културен и военен елит а, на България.
Mustafa Kemal bu baloya bir e, Yeniçeri kıyafetiyle katılmış. Mustafa Kemal'in bu tercihinin e, hem tarihsel hem de esasında sembolik bir önemi var. E, hem temsil ettiği devletin asırlar önce Rumeli'yi ilk fethetmeye başladığında Rumeli fetihlerini gerçekleştiren ordunun çekirdeğini oluşturan Yeniçeri Ocağı'nın giydiği kıyafet hem kendisinin e, hal hazırda mensubu olduğu Osmanlı ordusuyla bir devamlılık göstermekte, hem de kendisinin askeri ve diplomatik e, vazifeli olduğu Sofya'da baloya katılan diğer Avrupa devletlerinin diplomatik temsilcilerine bir mesaj içermekte.
yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz on dört. Başta Çar ve Çariçe olmak üzere Bulgar elitler ve yabancı misafirler askeri kulüpte geleneksel kıyafet balosunda doyasıya eğleniyordu. Birden bakışları pür dikkat büyük salonun kapısına çevrildi. Davetliler Yeniçeri kıyafetiyle kapıda duran Türk Ataşe Militer Mustafa Kemal'i alkışlıyordu.
Mustafa Kemal'in e, Yeniçeri kıyafetli fotoğrafı esasında onun çok bilinen fotoğraflarından bir tanesi. Ancak bu fotoğrafın e, kopyaları sadece Şakir Zümre'de var. Ve e, Şakir Zümre Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra Türkiye'ye geldiğinde e, iki kopya getiriyor. Mustafa Kemal hediye ediyor. Bir diğerinde e, o sırada Sofya'da parlamentoda e, vekil olarak bulunan kendisinin Sofya'dan arkadaşı Dimo Açkov'a ya da Dimitr Açkov'a hediye ediyor.
Baloda katılanlar arasında bir yarışma tertip edilir. E, Mustafa Kemal Bey baloda yapılan e, kıyafet yarışmasında birincisi olarak e, ilan edilir ve aynı zamanda hem Çar Ferdinand hem de eşi Çariçe Eleonora tarafından tebrik edilecektir bu tercihi dolayısıyla.
Atatürk'ü şöyle düşünün. Askeri kulüpte bir baloya gidiyor, kıyafet balosuna, Yeniçeri kıyafeti giyiyor ve bu Yeniçeri kıyafeti Bulgaristan kralının da olduğu bir ortamda en iyi kıyafet olarak seçiliyor. Yani bu e, bugün baktığımızda birçok ezberi bozan hareketler ama kendisinin verdiği güven, kişiliğinin getirdiği takdir bence bunları e, çevresindeki o dostluk bağını güçlendiriyor.
Mustafa Kemal Bey Sofya'da ateşe militer olarak görevliyken aynı zamanda Çar Ferdinand tarafından Alexander nişanıyla ödüllendirilecektir. Nişanla ödüllendirilmesinin izlerini biz Osmanlı arşivinde de e, kolaylıkla sürebilmekteyiz. Zira Osmanlı sistemine göre bir e, memur, askeri olsun, sivil olsun, bir yabancı devlet e, erkanından, bir yabancı devlet başkanından nişan ya da madalya aldığı takdirde bunu bağlı olduğu devletin yüksek makamlarına e, bildirmekle yükümlüdür.
Според мен, то вече е въпрос, нали, на да познава човек ордените и малко и начина, по който цар Фердинанд е, е действал. Факта, че той е избрал династически орден, а не един от държавните ордени, показва едно допълнително уважение или че е видял в този млад майор, както казвате, нещо повече и затова го е наградил с ордена Свети Александър, който е нещо много по-лично и на, как да кажа, още по-високо ниво. Те проверихме преди нашата среща с вас дали имаше нещо друго по-лично или тук, но не сме намерили. За жалост, не всички архиви, разбира се, в нашите ръце. След като напуснахме България, много от документите, които имахме тук, бяха или иззети и изпратени в Съветския съюз, или пък които са останали тук и може би в Националния архив, който е чудесно подреден и много богат, да намерите нещо.
O zamanlarda basın e, tabii e, bazı gazetelerimiz çıkıyor. E, Osmanlıca'da olsa yayınlarımız var. E, o zamanlarda e, Medeniyet Gazetesi yayınlanıyor. E, genelde e, Balkan ve Tunca gazeteleri de Osmanlıca yayınlanıyor. bin dokuz yüz on üç ve on dördüncü yılında e, Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı pek az belgeler rastlanmaktadır. E, pek az fotoğraflar rastlanmaktadır.
E, farklı on yıllarda çok şiddetli toplumsal ve siyasal değişimler, dönüşümler yaşamış bir ülke. E, ve bir tarihçi için e, malzemeye ulaşma konusunda en büyük sıkıntıyı esasında çıkartan e, konuların başında da mevcut olan malzeme yakılmış olabilir, başka bir ülkeye götürülmüş olabilir. E, kırk dörtte Halk Cephesi Bulgaristan'da e, iktidara gelince mevcut arşivin bir kısmını Moskova'ya taşındığı muhtemeldir ki bu erken döneme ilişkin evrakın ortadan kaybolması bununla ilişkili olabilir.
Mustafa Kemal'in Madame Corinne'e Sofya'dan yazdığı on iki Ocak bin dokuz yüz on dört tarihli mektuptan yaklaşık yedi ay sonra Birinci Dünya Savaşı patlak verecek. Ve bin dokuz yüz on beş yılında Mustafa Kemal vatanın her köşesinden gelmiş Mehmetçikler ile Çanakkale'de tarih yazacaktır. J'ai des ambitions et même de très grands. Benim ihtiraslarım var. Hem de pek büyükleri. Fakat bu ihtiraslar yüksek yerler işgal etmek veya büyük paralar elde etmek gibi maddi emellerin tatminiyle ilgili değil. Ben bu ihtirasların gerçekleşmesini vatanıma büyük faydaları dokunacak, bana da liyaketle yapılmış bir vazifenin canlı iç rahatlığını verecek büyük bir fikrin başarısında arıyorum. Bütün hayatımın ilkesi bu olmuştur. Ona çok genç yaşımda sahip oldum ve son nefesime kadar da onu korumaktan geri kalmayacağım.
İşte bu ihtirasları onu Sofya'da duramaz hale getirmişti. Yarbaylığa terfi eden Mustafa Kemal, üzerine aldığı görevi layıkıyla yerine getirmiş ve o Sofya'dayken Birinci Dünya Harbi başlamıştı. Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında savaşa girdi. Bir yıl sonra da Bulgaristan bizimle aynı safa katıldı. Mustafa Kemal askerin cephede olması gerektiğini düşünüyor ve görev istiyordu. Nihayet beklediği telgraf gelmiş, on dokuzuncu Tümen Komutanlığına tayin edilmiş, Sofya'dan ayrılma vakti gelmişti. Atamızı Çanakkale zaferine götürecek yeni bir gelecek bekliyordu.
Ние можем само да възхищаваме а, от подвига, който се е вършил от турска страна в а, тази битка петнайсета година и от глупостта на Чърчил, който а, толкова а, е не познавал нещата, когато се води тази битка, защото за, за Турция, за Османската империя, това, това е война на живот и смърт. Докато за Турция, това, за, за Англия и за Франция, това е една от многото войни поредни. Нашия печат отделя изключително голямо внимание и се възхищава от съпротивата, която турците оказват на англофренските войски.
bin dokuz yüz on beş yılının Temmuz ortalarında Vanda Zemjuska adında Leh asıllı Bulgar kadın gazeteci, önemli Bulgar gazetelerinden sayılan Utro'nun muhabiri olarak dört başka yabancı gazeteciyle beraber Çanakkale cephesine gitme imkanını buluyor ya da bu izin kendisine veriliyor ve böylelikle Vanda Zemjuska dünya basın tarihine Çanakkale cephesini yerinde e, izleyen, Çanakkale cephesini ziyaret eden e, ve Çanakkale cephesinden gazetesine röportajlar yayınlayan ilk ve tek kadın gazeteci kimliğini kazanmış oluyor. Ve Çanakkale izlenimlerini, cepheden edindiği izlenimleri sekiz mektup halinde ya da sekiz röportaj halinde çalıştığı gazete olan Utro'ya gönderiyor. E, altıncı mektupta da, altıncı röportajda da, bu röportaj on Eylül bin dokuz yüz on beş yılında bu gazetede yayımlanıyor. Vanda Zemjuska, Mustafa Kemal Paşa ile buluşmasını ve görüşmesini anlatıyor.
Çanakkale Harbi o anlamda Osmanlı-Bulgaristan arasında bir dönüm noktası olmuştur. Çanakkale Harbi'nde Osmanlı başarı sağlayınca Bulgaristan bizim lehimizde Birinci Dünya Savaşı'na girmeyi kabul etmiş.
Balkan Savaşı'nda daha kısa bir süre önce bin dokuz yüz on ikilerde iki ülke karşı karşıya savaşırken bin dokuz yüz on altıda aynı ittifak içerisinde Türkiye ve Bulgaristan bu sefer yan yana Bulgaristan topraklarını savunmak için Dobruca'da e, e, savaşıyorlar.
Ne yazık ki Birinci Dünya Savaşı sonrasında da e, Almanya'nın müttefiki olarak hem Osmanlı hem de Bulgaristan e, savaştan yenik ayrılmış. Osmanlı Sevri imzalarken Bulgaristan'da aynı ağır ve elim şartlara sahip Neuilly Antlaşması'nı imzalamak mecburiyetinde kalmıştır.
Milli mücadele başladığı zaman da Bulgaristan hükümetinin, o zamanki Bulgaristan hükümetinin esasen e, Türkiye'deki milli mücadele hükümetine destek olduğunu, siyasi ve çeşitli destekler yaptığı da çeşitli kaynaklarda belirtiliyor.
sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmide e, Cafer Tayyar Paşa'nın siyasi müşaviri olan Şekip Bey bir yılı geçkin bir süre Sofya'da kalmıştır ve bu süre zarfında Bulgar yetkililerinden e, savaş malzemesi ve teçhizat isteminde bulunmuştur.
Onun burada büyük elçilikte ateşe militerlik yaptığında bir heyet geliyor Rodoplarla. Hocanın birisi çalmaya indirip hibeleri altında doldurup ehaliden toplanmış parayla gelip ta elçiliğin kapısına dayattırıyor. Şimdiki elçiliğinin. Bunlar dedi benim, benim yaşadığım bölgenin size yardımı, Türkiye'nin savaşlarımıza, savaştaki başarıları için Büyükelçi ve Mustafa Kemal, Mustafa Kemal değil, bizim ehalimiz bunlar gibiyse Türk halkının arkası yere gelmez hiçbir defa de. Burgaz limanı vasıtasıyla Doğu Anadolu, Bulgaristan'dan alınan silah, gıda maddeleri aktarılıyor.
Yine iki Mart bin dokuz yüz yirmi altı yirmi iki tarihinde de e, Ponçi adlı yine bir İtalyan gemisi tarafından altı yüz kırk üç kilogram savaş malzemesinin Türkiye'ye taşındığını ve bunun akabinde de Stamboliyski hükümetinin e, milli mücadeleye desteğinin, itilaf güçlerinin tüm e, zorlamalarına ve kısıtlamalarına rağmen devam ettirdiklerini e, ve erzak gönderimine, silah malzemesi gönderimine de devam ettiklerini bilmekteyiz.
Тази военна помощ. Тя, разбира се, не е много била голяма и не е изиграла някакво решително, има такова значение решително в изхода, но все пак като помощ заслужава да се отбележи.
Войната е само един епизод от нашите двустранни отношения. А след това вече и сто години по-нататък вече нямаме военен конфликт. Турция е една от страните, с която България не воюва.
Türkler olarak e, diğer dinlere ve ırklara çok saygılı bir kişiyiz. Bunu da devamlı göstermişiz. Hatta yakında biliyorsunuz İstanbul'da e, Bulgar Kilisesi'ni e, Türkiye Devleti restorasyon ederek e, ne kadar bir hoşgörülü olduğumuzu da e, göstermişiz. İnşallah bunu aynısını da öbür tarafından da beklemekteyiz.
Той взима едно зърно, което ще пренесе да, по, да посее в а, новата турска република. И тогава за мен е много важно аз да оценя точно тези му качества. Той е откупил всички представления, както аз знам, посещавал е всяка вечер ложата или е канил в своята ложа артистите.
Opera Mustafa Kemal'in muhtemelen askeri okuldan beri e, zihin dünyasını e, şekillendiren Avrupa medeniyetinin sembolik veçelerinden bir tanesi. Ve esasında bir halkın ya da bir toplumun Avrupa medeniyeti yolundaki kat ettiği aşamaların çok belirgin ve sembolik bir ifadesi esasında. Bu bir tercih meselesi elbette ki opera ve sanat yoluyla Avrupa kültürünün e, nüvelerini benimsemek ve o şekilde e, toplumu e, yönlendirmeye çalışmak. Bu sebepten de Mustafa Kemal'in bu sembolik e, veçeyi, sembolik e, görüntüyü çok önemsediğini düşünüyorum ki e, Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra e, Mustafa Kemal'in Türkiye'de bir devlet opera balesi kurulması e, yolunda sarf ettiği çaba, keza yine Cumhuriyet elitlerinin bin dokuz yüz ellilerde yine operayı bir modernleşmenin yüzü olarak e, benimsemesi ve e, ileri sürmesi de hep bu e, zihin dünyasının görüntüsü ve bu düşüncenin, düşünce e, silsilesinin bir parçası diye düşünüyorum.
Mustafa Kemal Paşa e, önde gelen oyuncuları kendi locasına davet ediyor ve bu locada da gerçekten e, Bulgar sanatçılarla çok samimi sohbetler gerçekleştiriyor. E, şöyle ki onlara mesela Bulgaristan'ı soruyor, Bulgaristan'daki hayatı soruyor ve her zaman da bu görüşmelerin sonunda şöyle bir cümle kuruyor. Bir Bulgar kızı sevmiştim, çok sevmiştim ama onu bana vermediler diye cümleler kuruyor.
Yıllar sonra, yıllar sonra Mustafa Kemal Atatürk e, bir Bulgaristan'dan yazar ve şair olan heyeti kabul ediyor. Onların arasında da Elisaveta Bagriana diye ünlü bir Bulgar şairi katılıyor. E, o akşam bir resepsiyon veriyor Mustafa Kemal Atatürk. E, o resepsiyonda da Elisaveta Bagriana'yı dans etmeye davet ediyor. E, o dans esnasında da yine Miti'yi soruyor. E, hali nasıldır, nicedir diye. E, hatta Elisaveta Bagriana hatıratlarında da diyor ki ben onun kollarındayken beni görmüyordu, Dimitrina Kovaçeva'yı, Miti'yi görüyordu diye söylüyor.
Ama o Bulgaristan'dan hayran olarak dönüyor. Ne demek müstakil bir devletten, siyasi rejimin değişmesinden ne gibi başarılar elde edilebilir diye. Bundan neticeleri çıkarıyor gelecek Türkiye için onun başında yetişiyor bu Türkiye'nin mutlaka bir şeyler yapılması diye ilgili. Döndüğünde sonun sonunda görüyoruz ki o bu işi başarıyor.
bin dokuz yüz otuz bir yılında Sabah denen bir, e, sabah anlamına gelen bir Bulgar gazetesine verdiği mülakatta şunları söylüyor atamız. Diyor ki ben e, çocukluğumdan beri Bulgarları tanırım. Selanik'te de birçok Bulgar arkadaşım vardı. Ve e, şuna inanıyorum ki diyor, e, Bulgaristan ve Türkiye her zaman dost olmalı. Ben bunun her zaman arkasındayım diyor ve Bulgaristan'a karşı olan Türkiye'ye de karşıdır. Bu bence gerçekten önemli bir söz. E, Türkiye-Bulgaristan dostluğunun bence en önemli mimarlarından biri e, Atatürk. Tabiatıyla burada yaşadıkları e, kendisinin sonraki hayatına çok çok önemli etkileri olduğunu da görüyoruz.
Atatürk bu toplumu sevmiş öncelikle, bu önemli. Çok güzel ilişkileri kurmuş, sosyal ilişkilerini genişletmiş. Aradan uzun yıllar geçmesine rağmen izleri kalmış. Biz bunları da ortaya çıkartmamız lazım. Atatürk'ün sosyal hayata katkıları, buradaki sosyal hayattan aldıklarını Türkiye'ye nasıl yansıttığını, Türkiye'deki bazı gelişmeleri Bulgaristan toplumuna nasıl kabul ettiğini de buradaki bilim adamları incelemesine büyük fayda görüyorum.
Моята обич към Турция идва от всички тях, тъй като, как да ви кажа, има го и в дневниците на моя прадядо Андон Димитров. На турчин ти можеш да имаш винаги доверие.
Bulgaristan'da büyükelçi olarak görev yapmak çok büyük bir ayrıcalık. Her günün her dakikasında Mustafa Kemal e, burada olsa ve böyle bir durumla karşılaşsa nasıl bir tavır içerisine girerdi ve hangi kararları alırdı diye soruyorum ve o şekilde e, buradaki görevimi yerine getirmeye çalışıyorum.
Büyük Millet Meclisi'nin sayın üyeleri, Büyük Millet Meclisi'nin dördüncü devresinin dördüncü toplantı yılını açarken ulusun değerli vekillerine saygılarımı sunarım.